Midemizin akupunkturla ilgili iki tip rahatsızlığından söz etmek mümkün. Bunlardan birinci grup fonksiyonel olan rahatsızlıklar, ikinci grupta sinirsel olan mide rahatsızlıkları. Fonksiyonel olan rahatsızlıklarda midenin şekli ve hareketleri ile ilgili sıkıntılar vardır. Mide biraz sarkık, hareketler birazcık yavaşlamış bir duruma gelince yiyeceklerin midede kalma olasılığı artar. Haliyle mide duvarına zarar verme, mide, mide duvarını tahrip etme ihtimalleri de artar. Midemiz, yiyecekler uzun süre midemizde kalmaya başladığı zaman kızarık, kanlı bir hal alır. Aynen nezleyken burnumuzun içi nasıl kızarık, şiş, kanamaya hazır bir durumdaysa midemiz de o vaziyete gelir. İşte gastrit dediğimiz tablo özetle böyledir. Akupunktur midenin hem fonksiyonlarını düzenlemede hem şeklini düzenlemede oldukça etkilidir. Sinirsel olan mide rahatsızlığına gelince midemizi ve kalbimizi yöneten sinir ortaktır. Nervus vagus. Bu vagus siniri kafadan doğrudan mideye inen en kalın sinirlerdendir. Nervus vagus midedeki asit salgısını düzenler ve midenin hareketlerini düzenler. Stres altındayken genellikle midemizin ekşimesinin nedeni işte bu sinirdir. Akupunktur hem stresi rahatlatmada hem de stresin bu sinir vasıtasıyla mide üzerindeki etkisini normalleştirmede yine oldukça etkilidir.